Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videoda Kuzey Kore'nin Zevk Takımı'ndan bahsedeceğiz. Kuzey Kore'nin çılgın lideri Kim Jong-un'un genç kızlardan oluşan bir haremi olduğu ve neredeyse her gün bu kızların elinden havyar yediği öne sürülüyor. İddiayı Kim Jong-un'a yakın üst düzey bir askerin ülkeden kaçan kızı ortaya attı. Babası Albay Wui Yeon Lim'in vefatından sonra ülkeden kaçan genç kız yaşadıklarını anlattı. Babasının pozisyonu dolayısıyla Pyongyang'da çok rahat bir hayatı olduğunu söyleyen Lim, diktatör Kim'in yakın çevresinde olduğu için o hayata dair gözlemlerini ve gerçekleri açıkladı. Çok korkunç şeyler gördüğünü söyleyen Lim, üst düzey yetkililer bizim okula gelirdi ve genç kızları seçerek diktatörün evinde çalışmak için alırdı. Sadece güzel kızları seçerlerdi. Bu kızların tek görevi ona masaj yapmak ve havyar yedirmekti. Eğer gitmek istemezlerse gizemli bir şekilde bir daha okula gelmiyorlardı ifadesini kullandı. Kim Jong-un'un bu zevk takımını babası Kim Il-sung'u memnun etmek için kurdu. Babasının kadınları sevdiğini biliyordu ve ondan miras aldığı gücünü pekiştirmek için ona bir sürü kadın vererek aklını meşgul etti. Daha sonra kendisi de bir kadın avcısı oldu ve bu genç kızlardan faydalandı. Her eyaletteki Kuzey Koreli yetkililere bu genç kızları avlama görevi verdi. Eğer birini bulmazlarsa veya buldukları kişiler üç sene üst üste finale kalmazsa işlerini kaybedeceklerini söyledi. Yani hayatları tehlikede. Bu yetkililer okul bahçeleri dahil her yere giderek bu genç kızları arıyor ve seçtiklerinin final turuna çıkacağını umuyor. Kuzey Kore'de çok sayıda zevk takımı üyesi olmasına rağmen çoğu bu son tura kalamıyor. Finalde her yıl on dört ila on beş arasında kız seçiliyor ve yetkililer otuz başvuru sunuyor. Bunların yarısını bizzat Kim Jong-un seçiyor. Sonra finale kalamayanlar genellikle başka hizmet işlerine atanıyor. Binlerce tatil köyünde temizlikçi, aşçı, bahçıvan ve hatta hayvan besleyicisi gibi işlere gönderiliyorlar. Seçilenler de seçilmeyenler de başta iki yıllık zorlu bir eğitimden geçiyor. Bu iki yıllık eğitimden sonra hangi gruba ait olacaklarını öğreniyorlar. Zevk takımında da içinde üç farklı grup var. Birincisi tatmin etme grubu. Bu grup kimi cinsel açıdan memnun etmekle yükümlü. İkincisi mutluluk grubu. Masajdan fizik tedaviye ve hatta enjeksiyonların nasıl yapılacağına kadar kimi mutlu etmek için ne gerekiyorsa öğreniyorlar. Son grupsa şarkı veya dans grubu. Kim Jong-un'un düzenlediği parti geceleri için seferber olanlar onlar. Bu kitabı yazan üye şarkı ve dans grubunun bir üyesiydi. Kim Jong-il her hafta, haftada iki kez ve bazen daha da fazla parti yapardı. Tam bir parti düşkünüydü. Bu partileri sadece eğlence için değil, kime güvenip güvenmeyeceğini görmek için yapıyordu. Kim Jong-il'in ofis binasının hemen yanında sırf partilerine adanmış bir bina var. Bu binanın ikinci katında Kim Jong-un'un yaklaşık yirmi yetkiliyle birlikte verdiği çok meşhur bir parti vardır.
Bu yirmi davetli geldiğinde genellikle bir bekleme alanına götürülür. Bu bekleme alanlarında normal bir Kuzey Koreli'nin okuduğu görülse idam edileceği tarzı yetişkin dergileri olur. Tıpkı The Handmaid's Tale dizisindeki yüksek mevkili yetkililerin içkili alem yapması ama tüm bunların vatandaşlara yasak olması gibi. Bekleme alanından sonra asıl partinin gerçekleşeceği salona girerler. Denilene göre zemin aynadan yapılmış. Ortada bir sahne var. Normal alandan çok yüksek değil. Ortadaki sahnenin etrafına masalar dizilmiş. Kim Jong-un'un elbette koltukların sahiplerini önceden belirlemiş. Görevliler içeri girerken vodka veya viski gibi çok yüksek alkollü bir içkiden tam dört şat içmek zorundadır. Tüm amaç onlara zor sorular sorarak bana gerçekten sadık mısınız değil misinizi ölçmek. Bu yüzden bu partilere gittiklerinde ben içki içmiyorum deme şansları yok. Bardak doldukça içmek zorundalar. İçkilerini içtikten sonra partiye girip masalarında beklerler. Son olarak Kim Jong-un akşam sekiz civarında gelir ve gösteri başlar. Yetkililer önceden Kim Jong-un'a kendilerine kimin servis yapmasını istediklerini bildirmiştir. Kızlar partiden önce servis yapacakları kişilerin koltuk numaraları alırlar. Dans ettikten sonra masaya otururlar ve içkileri doldururlar. Neredeyse çıplaktırlar. Sadece mahrem yerleri örtülüdür. Kim Jong-un'un danslara o kadar düşkündür ki bazen performansları durdurup onlara şöyle yapın, böyle yapın bile dediği olur. Hatta bir defasında bazı batılı dans figürlerini öğrenmeleri için zevk takımı üyelerini Avusturya'ya göndermiştir. Zevk dolu yaşamına bu kadar düşkündür ve bu düşkünlüğünün bedelini tüm Kuzey Kore öder. Kitapta yazılana göre Kim Jong-il'in en sevdiği şarkılar Güney Kore şarkılarıydı. Ama çok sayıda Amerikan ve Batı Avrupa şarkılarını da seviyordu. Kuzey Kore'deki normal insanlar bu şarkıları söylese esir kamplarına gönderilir ve hatta bazen idam edilir. Bu, bu rejimin iki yüzlülüğüdür. Kapitalist ülkeleri eleştirirken kendileri diğer ülkelerdeki normal insanların sahip olduğu özgürlüklerin tadını çıkarıyorlar ve bu kendi halklarını bu temel haklardan mahrum bırakıyorlar. Kuzey Kore halkının da bu diktatörlerle ilgili bizim bildiklerimizi bildiğini bir hayal edin. Ne kadar büyük bir etki yaratırdı. Kuzey Kore'deki kimse artık propagandalarına inanmazdı. Bence dışarıdan gelen bu bilgiler bu yüzden çok önemli. Kim Jong-un'un ve rejim bu tür gerçeklerin Kuzey Kore'ye girmesinden çok ama çok korkuyor. Bu tanıklıkları ve kitapları sadece bizim görebilmemiz çok üzücü. Kuzey Kore'de bu gerçek hikayeler asla patlak vermez. Sırf erkeklerin keyfi için küçük düşürücü danslar etmek zorunda olan kızlara bununla çok gurur duymaları gerektiği, uluslarına hizmet etme fırsatı bulduğunuz için çok minnettar olmaları gerektiği söyleniyorlar. Bu kızların beyinlerini öyle yıkıyorlar ki yaptıkları şeyin ülkenin iyiliği için olduğunu düşünüyorlar. Bunu kendi uluslarına ve halklarına hizmet olarak görüyorlar. Bunlar distopik bir roman veya filmde olacak şeylermiş gibi geliyor kulağa ama gerçekten oluyor.
Muhtemelen Kuzey Kore dışında hiçbir ülkede liderlerine böylesine bağlılık gösteren insanlar yoktur. İnsanlar tüm ülke halkının lideri sevdiğini kanıtlamak için böyle gösterildi. Ancak oyunculuk yaptıkları çok belli. Aktörler için kötü bir tecrübe olmuş. Bu sahne muhtemelen bir akademi ödülü kazanmaz. Ancak izleyen herkese iyi bir kahkaha attırır. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi aşağıdaki yorum alanına yazın. Görmek için sabırsızlanıyoruz. Kuzey Kore hükümeti halkın bilgi alanını sıkı kontrol altında tutar ve yabancı telefon kullanıcıları ile görüşme yasağı da bu politikanın bir unsurudur. Bu suç için verilen cezalar değişiklik göstermekle birlikte bazen halka açık infazlar da olabilmektedir. Son yıllarda ülkenin sınır bölgelerinde Çin ve Güney Kore'yi cep telefonuyla arayanlara yasak getirilmesi için bir kampanya başlatıldı. Kuralları çiğneyenler çoğunlukla esir kamplarına gönderiliyor. Medyada aslında daha ağır cezalar olduğuna dair haberler yer almaktadır. Bu konudaki gerçeği bilmiyoruz. Ancak kesin olan şey Kuzey Kore'yi aramanın mümkün olduğudur. Tabii ki bu bir servete mal olacak ve uzun zaman alacaktır. Ama yine de bağlantı kurmak mümkün. Sadece devlet tarafından işletilen telekom operatörünün numarasını arayın ve belirli bir kullanıcıya bağlanmayı isteyin. Şansınız varsa konuşmaya başlayabilirsiniz. Kim Jong-un'un bile Batı dünyasındaki bazı şeylerin cazibesine karşı koyamıyor. Basketbolu sevdiği için bu spor Kuzey Kore'de çok popüler. Bu arada basında çıkan haberlere göre iki bin altı yılında bu ülkedeki basketbol kuralları bizim bildiğimizden biraz farklıydı. Örneğin bir smaç geleneksel kural olan iki puan yerine üç puan değerinde olsaydı ne olurdu? üç sayılık atışta top çembere değmezse dört sayım olur. Ayrıca oyunun bitimine üç saniye kala iki sayılık atış yapılırsa sekiz puan mı kazanıyorsunuz? Bunların ne kadarının doğru olduğunu bilemiyoruz. Ancak oyuncuları motive eden bu özel kuralların oyunu daha eğlenceli hale getirmek için koyulduğu söyleniyor. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen farkındalık yaratmama ve bunları dünyaya duyurmama yardımcı olun. Umarım bir gün Kuzey Kore halkı bu diktatörün kölesi olduklarını anlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.